Trabzon halkına sorduk. Devlet üniversiteleri mi tercih edersiniz yoksa özel üniversiteleri mi?
Devlet üniversitesine çocuğumu gönderiyorum. Şu anda zaten üniversitede okuyorlar. Yani devlet güvencedir, babadır. Mutlaka e, devletin yanında olmalıyız. Üniversite konusunda olsun, diğer e, sosyal, siyasi, ekonomi konusunda olsun devletimizin yanında olmak zorunda.
Çocuklarının en iyi eğitim almasını isteyen veliler artık sadece ambalaja bakarak karar vermiyor.
Devlet üniversitesini tercih ederdim. Türkiye'de çoğu özel üniversite ticari maksatla kurulduğu için devlet üniversitesi.
Marka haline gelmiş, ismi herkes tarafından bilinen bir özel okulun eğitim kalitesi devlet okullarında fazlasıyla mevcut. Özellikle son yıllarda bu durumun farkına varan aileler çocuklarını özel okul yerine devlet okullarına gönderiyor.
Özel üniversitelere karşı herhangi bir şeyim yok ama yine de devlet üniversitesini tercih ederim.
Devlet. Niye? Çünkü özele giden arkadaşım var. Gittikten sonra dedi ben e, bunca yıl bunun için mi çalıştım? Bu nedenle devlet üniversitesini tercih ederim.
Trabzon'da özel okul mu, devlet okulu mu sorusu karşısında vatandaşın tercihi daha çok devlet okullarından yana oldu.
Ee, çocuğun kapasitesi varsa, iyi e, yeteneği varsa tabii ki devlet üniversitesinde okumasını tercih ederim.
Tabii ki devlete gönderirim.
Neden?
Neden? E, çünkü e, özel e, üniversiteler zaten ücretli aldıkça e, görüyorsunuz da zaten konumları. E, ekstra vermeye de gerek yok.
Vatandaşa göre özel okullarda verilen eğitimin daha fazlası devlet okullarında da mevcut. Birçoğu da devlet okullarını bir güvence olarak görüyor.
Devlet.
Neden?
Boşuna para vermemize gerek yok. Devlet de yapıyor zaten işini, o yüzden diyorum.
Özel üniversitede pek değişen bir şey olmayacak zaten, boşuna bence. Devlet üniversitesi en azından hak ettiğin puanla gidiyorsun. Daha iyi oluyor bence.
Devlet üniversitesi.
Neden devlet?
Ya özel üniversitelerde okuduğumuz zaman burs kesilme durumları olabiliyor. Bu yüzden devlet üniversitesini tercih ediyoruz.